Anne babalar dikkat, idrar kaçırma problemi böbrek yetmezliğine kadar varan sorunlara yol açabiliyor ve uzmanlar da uyarıyor. Gece ya da gündüz çocuğunuz bir damla bile idrar kaçırıyorsa onu mutlaka hekime götürün.
Büyük kızımda karşılaşmadım ama ufağı gece kaçırıyor.
Yeğenimde idrar kaçırma problemi var. Doktora götürdü annesi.
Şimdi idrar kaçırma mutlaka e, tedavi edilmesi zorunlu bir problem.
Uzmanlar uyarıyor. Basit gibi görünen idrar kaçırma ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir.
Günde bir damla dahi idrar kaçırılsa bu sonunda ilerleyen bir hastalık halinde böbrek yetmezliğine kadar gidebilir.
Altına kaçırmalar oluyordu gece. Ee, uyanıyordu, ağlıyordu.
beş ile on iki yaş arasındaki çocuklarda idrar kaçırma problemi yüzde yirmi oranında.
En önemli idrar kaçırma nedeni, çocuklar idrar tutmayı öğrendikten sonra tamam ben artık buna muha- kontrol edebiliyorum diyor ve onu ertelemeye başlıyor.
Ertelendikçe de idrar kaçırma problemi başlayabiliyor.
Birkaç sefer oldu. Büyük çocuklarda olduğunu görüyorum yani.
O yüzden ailelerin dikkat edeceği konu şu. Eğer çocuk gece veya gündüz bir damla dahi idrar kaçırıyorsa mutlaka doktora getirecek.
İlk başta söylemiyordu, kaçırıyordu. Daha sonrasında sorunca geliyordu.
İdrar kaçıran çocuklar beş yaşından itibaren tedavi edilebiliyor.
Bizim bütün tedavi oda, odak noktamız bu pelvik taban kasları. Yani bir takım oyunlarla çocuk pelvik tabanını öğreniyor.
Rehabilitasyon yöntemiyle ilaç ya da herhangi bir operasyona gerek duyulmadan sekiz ila on seansta idrar kaçırma problemi tedavi edilebiliyor.
yirmi beş yıldır bir tecrübeyle bu pelvik tabana yönelik yaptığımız e, tedavi ve rehabilitasyon yöntemiyle hemen hemen hiç ilaç kullanmadan yüzde doksanların üzerinde başarı sağlıyoruz.